Swagger down the street with your red lips and funky beat. You better hold your head up to the sky. I'm gonna roll with you till the day I die. Hey, swing those hips around. Can't stop, won't back down. My ladies, short, tall, thin or wide, always down and ready to ride. One by
Sorayım mı acaba? Başkan topu ne kadardı? yetmiş. Tamam. El yapımı. Tamam. yüz on liraymış. Ha, çay yirmi lira arkadaşlar. Bir bardak çay yirmi lira. Şimdi bu videoyu şöyle her sene Alaçatı'na geliyorum. Fiyat farklarını incelemek için işin açıkçası. Şöyle bira fiyatlarına bakalım. Görüyorsunuz. otuzluk arkadaşlar. yüz lira otuzluk. Şöyle. Balık ekmek iki yüz elli. Şöyle. Balık ekmek iki yüz elli, iki yüz elli ya da üç yüz. yüz lirada bir içecek olsa üç yüz elli. Şimdi Alaçatı'nın ciğerlerine doğru gidiyoruz. Yani tiki mekanların hepsini geziyoruz. Fiyatları öğreniyoruz. Ama tabii ki şu anda şimdi arkadaşlar elli, yetmiş şöyle buzlu hardallı süt iki yüz lira. Bütün fiyatları görüyorsunuz arkadaşlar. Şu anda Alaçatı'ya gelseniz ne kadar harcarsınız, ne yaparsınız biz. Biraz sesten dolayı problem olabilir. Çok kişi var. Görüyorsunuz şöyle. Evet. Burası da kalabalık arkadaşlar. Burası da şu anda kırk liradan satıyor. Burada bayağı bir şey var. Kişi var. Yani kırk liradan Olursa hareket var. Yani kırk, kırk liraya şöyle full. Şöyle göstereyim. Çeşmenin meşhur damla sakızlı. Damla sakızlı. kırk lira. Şöyle. Burada da böyle oturuyorsunuz. Burada şey yapıyorsunuz arkadaşlar. Ses olan yerden uzaklaşalım. Şöyle benim sevdiğim şu çok dar bir sokak var arkadaşlar. Ses olan yerlerden biraz hızlı geçiyorum. Evet, kanalın altyapısını anladınız artık. Fiyat içeriklerine çok önem veriyoruz. Artık e, illaki bir yere gittiğimiz zaman fiyat kısmında nedir ne değildir, insanları bilgilendirici, nerede ne var bir bakıyoruz. Her hafta farklı bir içerikteyiz. Bu hafta Alaçatı'dayız arkadaşlar. Bir bakarsınız işte bir market videosu gelebilir. Bir bakarsınız bir motor videosu, bir araba videosu gelebiliyor. Yani tek konuya odaklanmıyoruz. Farklı bir konsept. Çünkü şey biliyorsunuz yani internet mecrası çabuk tüketiyoruz. Bayan burada çıkıyormuş arkadaşlar. Bütün şu anda D V H'da olan herkes burada. Evet, alkollü yerlere geldik arkadaşlar. Şöyle fiyatları bir çekeceğim ama arkadaşlar şöyle Bakın şurada gizli bir mekan var. Her zaman gelir giderim. Burada çay falan biraz daha ucuz. Şurası cami.